Herkese merhabalar. Ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda atom ve periyodik sistem tarama testi 1'i çözeceğiz arkadaşlar. Atom modellerini bir önceki videomuzda anlatmıştık. Bu konusu, yani bu testimizin konusu atom modelleri. Hem bu çözeceğimiz testin PDF'ini hem diğer konu anlatımlarımızın PDF'lerini, ders notlarımızı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoların da gene aynı şekilde arkadaşlar açıklama kısmında oynatma listesi mevcut. Oradan önceki ve sonraki videolara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, tavsiye etmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Birinci sorumuza bakın, Heisenberg, Thomson, Dalton, Rutherford ve Bohr isimleri verilmiş. Ne diyor? Nurdan öğretmen öğrencilerinden atomla ilgili çalışma yapan yukarıdaki bilim insanlarını kronolojik olarak sıralamalarını istemiştir. Çiğdem bilim insanlarını Dalton, Bohr, Rutherford, Thomson, Heisenberg şeklinde sıralamıştır. Buna göre Çiğdem hangi iki bilim insanının yerlerini değiştirirse sıralaması doğru olur demiş. Bakın bu çok önemli bir sıralama arkadaşlar. Neden? Çünkü atom modellerinde her zaman bir sonraki atom modeli kendinden önceki atom modelinin bir eksiğini gidermiş. Bundan dolayı eğer siz bu kronolojik sıralamayı bilirseniz bu soruları da çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Dalton ile başlıyor bakın bu iş. Daha sonra Thomson, Rutherford, Bohr ve en sonunda ne var? Modern atom modeli var arkadaşlar. Modern atom modeli dediğimiz zaten bizim Heisenberg. Dolayısıyla Dalton doğru. Daha sonra ne olması gerekiyor bakın burada? Thomson olması gerekiyor. Sonra Rutherford, ondan sonra Bohr olması gerekiyor. Yani biz burada Bohr ile Thomson'ı yer değiştirirsek ne olacaktır? Sıralamamız da doğru hale gelecektir. İkinci sorumuza bakalım. Dalton atom modeli ile ilgili ilk atom modeliydi arkadaşlar, hatırlıyorsanız atomu neye benzetmişti? İçi dolu küreciklere benzetmişti. Atomun yapısı ile ilgili en doğru çalışmalardır. Hayır arkadaşlar. Bakın en doğrusu en son yapılan. Dalton atom modeli ilk model. Dolayısıyla en çok hata olan ilk modeldir. Yani bu en doğru çalışma demek yanlış olur. Elektronların atomun etrafında yörüngelerde yer aldığını ispatlamıştır. Arkadaşlar yörüngeden falan da bahsetmiyor zaten. Yörünge kavramını söyleyen kimdi? Bohr'du. Öyle değil mi? Bakın bu önemli. Ancak Dalton içi dolu kürecik diyor. Başka bir şey söylemiyor. Katlı oranlar yasasını desteklemektedir. Evet arkadaşlar, katlı oranlar yasasını desteklemektedir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Thomson'ın yaptığı çalışmalarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi Dalton, daha sonra Thomson. Thomson neye benzetmişti arkadaşlar? Şöyle bir hatırlayalım hızlıca. Üzümlü keke benzetmişti. Üzümlü kekin içerisindeki üzümler eksi yük, hamur ise artı yük. Eşit sayıda artı ve eksi yükler var demişti, değil mi? Atomun içi dolu bir küre olduğunu ilk söyleyen bilim insanı Dalton'du arkadaşlar. O değildi. Bir atomda elektron sayısının proton sayısına eşit olup atomların yüksüz olduğunu söylüyor. Aynen öyle. Bakın diyor ki artıların sayısı eksilerin sayısına eşit. Bundan dolayı da ne olur diyor arkadaşlar. Atom nötr yapılı olur diyor.
Pozitif yüklü taneciklerin bulunduğu merkeze çekirdek adını vermiştir. Arkadaşlar çekirdek kavramını bulan kimdi? Rutherford'tu. Dolayısıyla bu ifademiz nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Burada Thomson'ın yaptığı çalışmalarla ilgili sadece ikinci öncülümüz doğrudur diyebiliriz. Hemen geçelim dördüncü sorumuza. Bakın bu görsel çok önemli bir görsel. Burada alfa ışın kaynağı var gördüğünüz gibi. Altın levhadan geçiyor. Işınların çoğu dümdüz karşıya devam edip gitmiş. Bu kimin yaptığı çalışmaydı arkadaşlar? Bu tabii ki Rutherford'un yaptığı çalışmaydı arkadaşlar. Rutherford böylece atomda büyük boşluklar olduğunu, atomun bir çekirdeğe sahip olduğunu bulmuştu. Diyor ki altın levhaya gönderdiği alfa ışınlarının büyük kısmının levhadan sapmadan geçtiğini gözlemleyen, böylece atomdaki çekirdeğin varlığını ispatlayan bilim insanı Rutherford'tur diyoruz. Hatta Rutherford'un modeline ne diyoruz biz? Aynı zamanda çekirdek modelidir de diyoruz arkadaşlar bundan dolayı. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Dalton atom modelindeki görüşler arasında yer almaz demiş. Dalton atom modeli biliyorsunuz ilk atom modeli. Dolayısıyla en ilkel olan, en eski olan değil mi? Atom modeli. Atom içi dolu bir küreciye benzer. Doğru arkadaşlar. Maddenin yapısındaki en küçük tanecik atomdur. Evet, bunu da söylemiş. Bir elementin tüm atomları aynıdır. Evet. İzotop kavramını bilmiyor çünkü demiştik. Atomun kütlesinin büyük kısmı çekirdekte toplanmıştır. Arkadaşlar çekirdek kavramını bulan Rutherford'tu. Dolayısıyla Dalton'da çekirdek falan yok. Atomlar parçalanamaz da gene Dalton tarafından söylenmiş. Devam edelim. Thomson ve Rutherford'un atom modelleri ile ilgili yargılarından hangileri ortaktır demiş. Arkadaşlar Thomson artı ve eksi yüklerden bahsediyordu. Rutherford ise neden bahsediyordu? Çekirdekten bahsediyordu. Atomdaki pozitif ve negatif yük toplamı sıfırdır. Bakın bu ikisinde de var. Bunu Thomson söylemiş. Rutherford da ondan sonra bunu yalanlayan bir şey söylememiş arkadaşlar. Elektronlar çekirdeğin etrafında bulunur. Bakın çekirdek nerede var? Rutherford var. Thomson neye benzetiyordu? Şöyle üzümlü keke benzetiyordu, öyle değil mi? Dolayısıyla bunu eliyoruz. Atomda büyük boşluklar vardır. Gene bu kiminle ilgili arkadaşlar? Çekirdek ve boşluk kavramı Rutherford ile ilgili. İkisi için ortak değil tabii ki. Cevabımız A seçeneği. Yedinci sorumuz, aşağıda bazı bilim insanları ve yaptıkları çalışmalar verilmiştir diyor. Buna göre verilenlerden hangileri yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Dalton kütlenin korunumu kanununu bulmuştur. Arkadaşlar bakın kütlenin korunumu kanununu bulan Lavoisier'dir. İnşallah doğru yazmışımdır. Bu adam Fransız olduğu için biraz bize ters. Evet. Kütlenin korunumu kanunu bulan Lavoisier. Dolayısıyla Dalton değildir arkadaşlar. Bu yanlış. Thomson atomda eşit sayıda artı ve eksi yükler olduğunu bulmuştur. Aynen öyle. Bunların sayıları eşit olduğu için de atom nedir? Nötrdür. Artı ve eksi yükler atomda nasıl dağılmıştır? Homojen dağılmıştır diyor. Neden? Çekirdek kavramını bilmediği için. 2'yi alacağız o zaman. Rutherford elektronların belirli enerji seviyelerinde yer aldığını bulmuştur. Arkadaşlar Rutherford diyor ki bir çekirdek var.
Çekirdeğin etrafında eksiler var ama onlar nerede bilmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla hatta gezegen modeli falan diye de bu açıklanıyor, söyleniyor. Enerji seviyelerinden bahseden kimdi? Bakın enerji seviyelerinden bahseden Bohr'du. Dolayısıyla üçüncüsü de yanlış olmuş oldu. Cevabımız ne? Cevap yalnız 2. Ha, özür dilerim, zaten yanlışı sormuşuz. Yanlışı sormuş arkadaşlar. Özür diliyorum. Burada altını çizmeyince yanlışın tabi doğru zannedebiliyoruz. Ne oldu? 2 doğru, 1 3 yanlış. Geldik 8. sorumuza. Bakın bilim insanları ve kavramlar var. Yukarıda bazı bilim insanları ve yaptıkları çalışmalarla ilgili kavramların doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? Bakalım Rutherford neydi? Direkt arkadaşlar zaten çekirdek. Öyle değil mi? Atomda boşluk olduğunu, çekirdek olduğunu bulandı. Thomson ne yapmıştı? Atomu üzümlü keke benzetmişti. Artı ve eksi yükler var. Homojen şekilde dağılmış demişti. Bohr da elektronların yörüngelerde yer aldığını bulmuştu arkadaşlar. İki aşağı birisi tam yukarıya. Doğru mudur? Evet doğru. Hemen geçelim. 9. sorumuzda bakın diyor ki yukarıda verilen tanımlar ve kavramların doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? Bakalım bir elementin ısıtıldığında yaydığı ışınların oluşturduğu spektrum. Arkadaşlar onun nesidir o? Tabii ki yayınma spektrumudur diyoruz biz ya da çizgi spektrum da deniyor bazen. Beyaz ışığın prizmadan geçtiğinde oluşturduğu spektrum arkadaşlar bu sürekli spektrum. Mordan kırmızıya kadar bütün renkler bulunuyor içerisinde, biz buna ne diyoruz? Sürekli spektrum diyoruz. Beyaz ışığın önce bir maddeden sonra prizmadan geçerek oluşturduğu spektrumu da biz ne diyoruz? Soğurma spektrumu diyoruz. Şimdi yeri gelmişken şunu da hatırlayalım. Biz ne demiştik hatırlıyorsanız? Yayınma spektrumu ve soğurma spektrumundaki çizgilerin yerleri aynı. Soğurma spektrumunda siyah çizgiler oluşuyor. Yayınma spektrumunda renkli çizgiler oluşuyor ama yerleri aynıydı arkadaşlar. O elemente özgü noktalarda çizgiler oluşuyor demiştik. Bir mini sınav sorusu bakın. Keyifli bir soru olmuştur. İnşallah beğenirsiniz. Birinci soruda diyor ki alfa saçılma deneyleri sonucu kendi atom modelini ortaya koyan bilim insanı kimdir? Kimdi arkadaşlar? Tabii ki Rutherford'tu, değil mi? Çekirdek modeli alfa saçılması sayesinde çekirdek olduğunu bulmuştu. Rutherford'un atom modelini yıkan insan kim? Ondan sonrakidir arkadaşlar. Rutherford'un modelini yıkan ondan önceki değil sonrakidir. Thomson yanlış. Ne olması gerekiyor burada? Bohr olması gerekiyor. Atomların ışıma ve soğurma spektrumlarıyla yaptığı çalışmalar yörünge kavramını bulan bilim insanı kimdir diyor arkadaşlar. Yörünge, bakın yörüngeyi bulan Bohr'dur arkadaşlar. Bu da doğru. Diyor ki soruların doğru cevapları sırasıyla 1, 3, 6 puandır. Birincisinden 1 puan aldı. İkincisinden puan alamadı. Üçüncüsünden 6 puan aldı bu öğrencimiz. Toplam kaç puan olmuş arkadaşlar? 7 puan almış oldu.
Bakalım 11. sorumuz. Beyaz ışık prizmadan geçirildiğinde tüm renkleri içeren bir spektrum oluşur. Ancak beyaz ışık önce bir gazdan ardından bir prizmadan geçirildiğinde spektrumda karanlık çizgiler meydana gelir. Bu spektruma ne denir arkadaşlar? Şimdi şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Bir beyaz ışık kaynağı olsun şöyle. Bu beyaz ışık gelip de prizmadan geçerse eğer, prizmadan sonra bütün renkleri içeren, hatta şöyle mordan kırmızıya kadar bütün renkleri içeren sürekli bir spektrum oluşur diyorduk. Ama araya bir madde koyarsak, diyelim ki hidrojen dolu bir tüp koydunuz. O zaman bütün renklerin içerisinde bazı yerlerde böyle siyah çizgiler oluşuyor. İşte biz buna soğurma spektrumu diyoruz arkadaşlar. Az önceki şu tam da karşıdaymış. Bakın 9. soruda da yine aynı şekilde soğurma spektrumu vardı. Böylece bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda atomun yapısından devam edeceğiz. Görüşmek üzere.